Sizlerle birlikte Brain Test'e devam ediyoruz. yetmişten yüze kadar gitmeye çalışacağız. Hızlı anlatacağım ki. Şimdi başlıyoruz. yetmiş bir. yetmişi geçen bölümde çözdüydük. Geçenki Brain Test bölümünde. Kaç tane kare var? Burada kare gözükmüyor. Hep üçgen olduğu için sıfır tane. Devam edelim. Ayda interneti, interneti kapatacağım ya. Video gelmesin. Oh tamam. Git. Lan neyse. Neyse. Arkadaşlar bir de e, sesi kısık. Ben adam devam ediyor. Bu bitirmiş. Bu köpek balığı topluyor. Bu ne topluyor? Deniz yıldızı topluyor. Neyse. Arada boş konuşmak istemiyorum ya. Fazla. Düğmeye yüz kez bas. Arkadaşlar bununla çok uğraşmayın. Hep basıp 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 durmayın. Bak şu sıfırları aldığınızda bir kere bastığınızda oluyor. Sakın bana zaten basmadım. Balıkçı hareketsiz bir gün geçiriyor. Yardım et. Elmalara basacaksınız arkadaşlar. Üçüne de. Bak şurada solucan çıktı. Solucanı ortaya yaklaştıracaksınız. Balığı tutuyor. Bir tane balık varmış. Yemeğe yaktı. Onu tekrar mutlu etmeyi deneyin. Saati oynayacaksınız arkadaşlar bak. Oyna. Heh. Gitmiyor. Heh. Oldu. Evet, zaman yol istiyorum ben. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört. Sayarsınız zaten, bu kolay. Sepette kaç tane top var? dokuz veya on bir olması lazım. Yok, sekiz miydi? O zaman on bir. Neden bu? onmuş. İyi düşündün. Sepetlere güven olmaz. Devam edelim arkadaşlar. Kaç tane küp var orada? Altlarını da saymazsınız. Direkt alt demeyin yani. üç, altı, sekiz. Dur yanlış. on tane olacak. Altlarını da sayacaksınız. Televizyonu aç lütfen, en sevdiğim dizi olmak. İki tane ay, arkadaşlar bir parmağınızda şu ucuna basacaksınız. Fişin bir kesik ucuna, diğer parmağınızda bir kesik ucuna. İkisi iki parmağı bak. Anlamadıysanız bir de anlatıyorum. Zaten ben anlay- anlatamadım.
Bir parmağınızı şu kesik bir fişin ucuna, diğer parmağınızı diğer kesik fişin ucuna basınca televizyon çalışıyor. İnsan bakalım ne diyecek. Az kalsın çarpılacaktım. Bunu bir daha sakın deneme. İnsan vücudu elektriklidir herhalde. Eray'ın ikinci yaş günü mumları yak. Lütfen iki tane mum yakacaksınız arkadaş. Birini yaktınız, mumlar sönüyor bak. Şu mumu diğer mumun üstüne getirdiğinizde o da yanıyor. Zaten o soldaki boksör kazanmalı. Şurada başta var. Baştaya basınca bu ölüyor diye. Kırmızı kazanıyor, mavi. Şunlar var ya arkadaşlar, şunu eldivenin içine koyacaksınız. Bak şunu hareket ediyor, ettiriyorum. Koydu, koyacaksınız ve vuracaksınız. Yapılıyor. Bir dakika, o demir topları ringe kim koydu? Lütfen kavgayı durdur. Böyle ayıltınca olmuyorsunuz. Basıvereceksiniz iki parmağınıza. Bom oldu. Evet. Başladık. Bu denklemi tamamla. Buraya bir sayı yazmayacağım. Seviye seksen iki yazıyor ya. O sekiz. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bir önceki bölüme gittik. Şimdi seviye seksen iki yazıyor ya. Bunlarda rakamlar alacaksın. X yerine sekiz. E, iki yerine Y yerine iki yazıyorsunuz. Alfabeden L ve E'yi çıkarırsak geriye kaç harf kalır? yirmi yedi demeyin arkadaşlar. Ben biliyorum yirmi dokuz harf var zaten. Ama alfabe diyor. yirmi yedi ben dedim işte. Alfabe diyor. A, L, F, A, B, E. Harflerinden oluşuyor. L ile E'yi çıkarırsanız bir, iki, üç, dört. dört harf kalıyor. Ne kadar sabırlısın görelim. Bunu da bekleyeceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağız. Bekleyeceğiz. Bekle bekle. Kendiliğinden yaptı. Sabır en büyük. Minik kuş uyuyakalmış. Ağacı sallayalım da uyan. Sal, telefon sallayınca sal düşüyor, dal düşüyor. O yüzden dalı tutmanız lazım birleşikleri. Sallayacaksınız, uyandı. Düşmedi. Benim elim parmağım ne güçlüymüş. Güçlü. Bu sorudaki hatayı bul. Aslında buradaki değil, sorudaki hatayı bul diyor ya. Hatayı yazmışlar. I yerine i olmuş. Bak zaten şuradaki yuvarlak içinde belli ediyor sorunu. Kim kazanır? yüz Yeniçeri, yüz şövalye. Şöyle şu yüz hareket ediyor. Yüzleri birleştirince Yeniçeri kazandı. Bu bir kelime. Kediciyi lütfen içeri al. Dışarısı çok soğuk.
Sallayınca kediyi getirdiğiniz mi zaten oluyor. Lütfen ampulleri yak. Bak hepsini denemeyin arkadaşlar. Uğraşmayın. Çünkü en fazla ikisi yanıyor. Bak şunu atı vereceksiniz dışarıya. Çık lan dışarıya. Şuna bastık mı oluyor zaten. İkisini de oluyor. Zaten bozuktu diyor. Seviyeyi tamamla. Seviyeyi tamamla. Seviye doksandayız ya, o seviye doksandaki i'yi alıp şu seviyeyi yazmışlar oraya, oraya koyuyorsunuz o i'yi. Burada koyu, burada mavi düğmeye altı kez tıkla. bir, iki, üç, dört, kırmızı düğme geldi. Bunu çık at. Üstüne şaşırtma olsun diye kırmızı düğmeye getiriyorlar. Veya gel lan buraya. Neyse dur. bir, sıfır. Kırmızı düğmeyi şaşırtmacı olarak koymuşlar. Arkadaşlar bunu yirmi beş eşittir on eşittir yirmi beş, otuz beş eşittir yetmiş beş, altmış beş eşittir yüz beş, yirmi beş eşittir kaç diyor. Arkadaşlar aslında burada vermiş on eşittir yirmi beş, yirmi beş eşittir on oluyor yani. altmış yazdım. Çünkü on eşittir yirmi beş demiş burada. yirmi beş vermiş, yirmi beşin hangi sayıya eşit olduğunu vermiş. Ay canı çekti, o da, o da dondurma istiyor. Bak bunun saçı var ya, kızın saçı ağrıyan. Alacaksınız takma saç. Şunun da şeyi var. Şunu ters çevireceksiniz. Çevirdim, çeviremedim. Koyacaksınız birisine. Saçla şapka yiyor. Ne biçim kız. Merak kediyi öldürür derler. Peki sen nasıl öldürebilirsin? Sorudaki şu merak kelimesi var ya, onu kedinin üstüne gelince öldürüyor. Biraz mayonez alabilir miyim? Telefonu ters çevirdim. Salladım. O sıkıldı. Damla damla sıkılıyor. Her tarafa yayılıyor. Tavşanı yakalamama yardım et. Bak şöyle koydum arkadaşlar. Bak şurada kutuyu şuraya koyuyorum. Havuca bastım. Huu! Yakalandı gerizekalı. Ufaklık yine ağlıyor. Bence gazı var. Karnını okşa, ovcalayacaksınız. Okşalayacak mıyız? Ovcalayacak mıyız? Diyemedim ya. Korktum. Yaşlı büyük annemin üç çocuğu var. Çocukların hepsi evli ve en az bir çocukları var. Teyzemin üç yeğeni var. Akşam yemeğinde bize en az kaç sandalye lazım olur? Yaşlı büyük annemin üç çocuğu var. üç. üç çocuğu yapacaksınız. Ekleyeceksiniz.
Çocukların hepsi evli. Tamam, he. Ve en az bir çocukları var. üçün üstüne üç, altı. Teyzemin üç yeğeni var. dokuz. Akşam yemeğinde bize en az kaç sandalye lazım olur? Bize dediği için ben ve o olduğu için iki kişi sayılıyor. Veya sadece ben yaşlı büyüklerimi de ekliyorum. Onu ben de alamadım ama on bir oluyor. Son iki bölümü aldı. İneğin yavrusuna ne denir? Köpek, civciv, oğlak, tay. Ben hepsine basıyorum arkadaşlar. Hiçbiri olmuyor. Normalde biz kö-, o, köyde oğlak denir ama sordaki, sordaki ineğin var ya, ona basacaksınız. İnek denir ineğin yavrusuna. Son bölüm bu da. Elmaları hepsini dağıt ama tabağı boş bırakma. Birinci elmaya basacaksınız. Buna veriyor. İkinci elmaya da basacaksınız. Sonra tabağı alıp buna vereceksiniz. Tabak lazım değil. Ve, ve bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada e, oyunun adı Brain Test. Arkadaşlar işte yükleyebilirsiniz. Eğlenceli, zevkli bir oyun. Görüşmek üzere. Bye bye.